Daha sesleniyorum. Aslı bizim olan şeyin bir alternatifini biz niye yapmaya çalışalım? Bire şaşkınlar. Niye Cumhuriyet'in aslı bizim? E Cumhuriyet nasıl yapıldı? Bilmiyorsanız öğrenin. Bak Cumhuriyet, bu yeni devletin kuruluşu, batılı emperyalistlerin, düşmanların ülkemizden denize dökülüşü, bu ülkenin evlatlarının Amerikan mandasını isteyenlerin değil, bağımsız devlet isteyen milli görüşçü evlatlarının gayretiyle başarılmıştır. İstiklal Savaşı böyle yapılmıştır. İstiklal Savaşı'nın hazırlıkları Erzurum'da yapıldı. Sivas'ın sembolik resmine bugün baktığımız zaman ne görüyoruz? Mustafa Kemal'in bir yanında Sivas Kadısı Hasbi Efendi. Öbür tarafında Erzincanlı Şeyh Fevzi Efendi. Meclis açılıyor, Hacı Bayram'da dua yapılıyor. Meclisin kapısında her birini ayrı bir müftü, ayrı bir kadı yapıyor. Soruyorum şimdi bire taklitçiler, bu savaşı yapan bu müftüler, bu kadılar sizin gibi solcu muydu yoksa sizin gibi mason muydu? Sizin gibiler o gün Amerikan mandasını istiyordu. Tıpkı sizin bugün ortak pazarı istediğiniz gibi. Onun için Cumhuriyet'in sahibi biziz, siz Cumhuriyet'in curufusunuz. Ve inşallah çok yakında bu zihniyetleriniz yıkanacak, temizlenecek, siz de milli görüşçü olacaksınız.
Birilerinin halının altına süpürüp kapatmaya çalıştığı o değerlerini tekrar yeniden ortaya çıkarıyor. Ahlat bu milletin yeniden öz kodlarına dönme noktasıdır. Ahlat'ta bir fotoğraf vardı. sekiz numarayı verir misin bir? Arkadaşlar bu fotoğraf geçen sene çekilmiş bir fotoğraftı. Es geçtik bu fotoğrafı. Anlayamadık bu fotoğrafı biz. Cumhurbaşkanı Devlet Bahçeli, yanında işte Binali Bey, bütün Bakanlar Kurulu ve Diyanet İşleri Başkanlığı'yla birlikte bir fotoğraf koydular önümüze. Bu fotoğrafta neyi gördünüz? Şimdi Ahlat'ı ilk önce bu coğrafyanın çocuklarının anlaması lazım. Kalbi ay yıldızla çarpan Anadolu'nun irfanını, merhametini ve kültürünü bilen bin yıllık bir medeniyetin mirasçısıyım ben diyen, ben bir imparatorluk bakiyesiyim, ben bir imparatorluk evladıyım diyen insanların ilk önce Ahlat'ı anlaması lazım. Recep Tayyip Erdoğan ne yaptı biliyor musunuz? Bu ülkeyi yeniden kuruluş kodlarına götürdü. Bu fotoğraf kuruluşun fotoğrafıdır. Bakın altını çizerek söylüyorum. Bir fotoğraf daha var. dokuz numara, onu getirir misin? Şimdi bu iki fotoğraf arasındaki bağlantıyı görebiliyor musunuz? Birinci mecliste Mustafa Kemal Paşa ve onun yanındaki bütün orada milletvekilliği yapan ilk mecliste memleketin müdafası için kurtuluş mücadelesini yöneten ekip dualarla beraber ilk meclisin oradan hikaye başlattı, değil mi? Şimdi getir ikinci fotoğrafı. İşte iki bin yirmi üç yılında yüz yıl sonra Bu millet yeniden ahlata, öz kodlarına dönmeye başladı. Onun için bu fotoğrafları, bu resimleri iyi anlamak